Merhaba çocuklar. Bugün Türkçe dersimizin konularına başlıyoruz artık. Matematik konularımızı bitirdik ve Türkçe dersimizin ilk konusu alfabeden başlıyoruz. Hadi bakalım. Alfabe bir dilin harflerini tanıtarak okuma yazma öğrenmeyi sağlayan kitaba alfabe denir. Alfabemizde 29 tane harfimiz var. Bu 29 tane harfin 21 tanesi sessiz, yani diğer ismiyle ünsüz. 8 tanesi ise sesli, yani ünlü harftir. Evet, toplamda da 29 tane harf yapıyor. Evet, bu sessiz harflerimize bir bakalım. Biliyorsunuz alfabemizdeki bu sessiz harfleri sesini çıkarmayı sizler okulda zaten öğrendiniz. Bir de nasıl ses çıkartıyorduk? Harflerin sesini nasıl veriyorduk? Bunları bir hatırlayalım. B, C, Ç, D, F, G, R, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y ve Z şeklinde ne yapıyorduk? Seslerini çıkartarak biz 21 tane sessiz harfimizi öğrenmiştik. Sesli harflerimiz ise A, E, I, İ, O, Ö, U ve Ü. Alfabemizi A'dan ve Z'ye kadar büyük ve küçük harflerini yazdım sizlere daha iyi görebilmeniz için. Gördüğünüz gibi mesela A'nın büyük harfle yazılışı ve küçük yazılışı ya da B'nin büyük ve küçük yazılışı şeklinde A'dan Z'ye kadar yazdım çocuklar. Devam edelim. Harflerin öncesi ve sonrası etkinliği. Ben alfabe ile ilgili olan etkinliklerin birçoğunu kendim doldurdum noktalı yerlerine. Konuyu daha iyi pekiştirmek adına. Ortadaki harflerimden bir önce ve bir sonra gelen harflerime bakıyorum. B'den önce A, B'den sonra C geliyor. U harfinden önce T harfi, U harfinden sonra ise Ü harfi geliyor. Y'den önce V, Y'den sonra Z harfi geliyor. N'den önce M harfi, N'den sonra ise O harfi geliyor. K'den önce J, K'den sonra L harfi, F'den önce E ve F'den sonra G harfi geliyor. Yumuşak G'den önce G, yumuşak G'den sonra H harfi geliyor ve son olarak R'den önce P, R'den sonra ise S geliyor. Evet, eksik harf tamamlama kısmında ise yazılı olan kelimemde gördüğünüz gibi kırmızı kalemle ben bazı harfler yazdım. Bu harfleri yazarak kelimemi tamamlamış oldum. Yani eksik harf tamamladım. Balon, çanta, elma, yastık, etek, sarı, çiçek, doktor, uçurtma, masa, okul ve ağız.
Evet, bazı etkinliklerde de ne görürüz? Karışık harflerden sözcükler oluşturma. Sizler de sık sık karşılaşıyorsunuzdur etkinlikler çözerken. Mesela ilk karışık harfimden oluşturduğum kelime dolap. İkincisi kitap. Üçüncü kalem. Dördüncü nane. Beşinci kuş. Altıncı mor. Yedinci kelimem duş. Sekizinci kelimem lale. Dokuzuncu kelimem inek ve son kelimem anne. Evet, başka bir etkinlik ise verilen sesli ve sessiz harflerini bulma. Evet, verilen kelimenin sesli ve sessiz harflerini bulma etkinliği. Gördüğünüz gibi mavi ile yazdıklarım sesli harfler, kırmızı kalemle yazdıklarım ise o kelimenin sessiz harflerini oluşturuyor çocuklar. Mesela portakal kelimesinde O, A, A sesli harflerdir. Portakal kelimesinde P, R, T, K, L ise sessiz harflerini oluşturur. Kalemde A ve E sesli, K, L, M sessiz harflerini oluşturuyor. Bilgisayar kelimesinde I, I, A, A sesli harf, B, L, G, S, Y ve R sesleri ise sessiz harflerini oluşturuyor. Kelebek kelimesinde E, E, E sesli harfler, K, L, B, K sesleri ise sessiz harflerdir. Kalp kelimesinde bir tane sesli harfim var ve K, L, P 3 tane de sessiz harfim var. Ve son güneş kelimemde Ü ve E sesi sesli harfken G, N, Ş ise benim sessiz harflerimi oluşturuyor. Peki sıra sende bölümüne bakalım. Aşağıdaki sözcüklerden ünlü harf ile, evet ünlü yani sesli harf ile başlayanlara artı, ünsüz yani sessiz harf ile başlayanlara ise eksi koyalım. Hadi bakalım. Kek. Kek kelimesi hangi harfle başlıyor? Sessiz harfle başlıyor değil mi? O zaman sessiz harfle başlayanlara ne yapıyorduk? Eksi koyuyorduk. Elma. Elma. Hangi sesle başlıyor? E sesiyle başlıyor. O zaman ünlü harfle başladığı için artı koyduk. Çilek. Çilek. Evet. Ç sesiyle başlıyor. Yani ünsüz. O zaman eksimi koydum. Saat. Hangi harfle başlıyor? Ünsüz harfle başlıyor. O zaman eksimi koydum. Süpersiniz. Önder.
Evet, önder kelimesinde ilk harfim Ö, yani sesli harf, yani ünlü harf. O zaman artımı koydum. Kitap. Evet, kitap kelimesindeki ilk harfim K sesi, yani ünsüz. O zaman eksi işaretini koydum. Anne. Anne kelimesindeki ilk harf sesli harf. Evet, sesli yani ünlü harflerine koyuyorduk. Artı işareti. Evet ve son kelimeme geldim. Salı. Salı kelimesinde ilk harf S sesi, yani ünsüz harf. O yüzden eksi işaretini koydum. Peki devam edelim. Şimdi bazı etkinliklerde ise kelimelerin harf sayılarını bulmamızı isterler. Evet, kelimelerin harf sayısını bulurken çocuklar, ben kelimemdeki ilk harfimden son harfine kadar olan harflerimi sayarım ve karşısına da harf sayısını yazarak etkinliğimi tamamlarım. İlk kelimem baloncu kelimesi. Kaç harf varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, gördüğünüz gibi 7 harften oluşan bir kelime. Evet, harfler bir araya gelerek çünkü kelimeleri ne yapıyor? Oluşturuyor. Çikolata kelimesinde 8 harf var. Peynir kelimesinde 6 harf var. Orman kelimesinde 5 harf var. Kırmızı 7 harften oluşan bir kelime. 3 kelimesi ise 2 harften oluşuyor. Sayı kelimesi 4 harften oluşuyor. Devam edelim. Ceren 5 harfli bir kelime. Son 3 harfli. 2 3 harfli. Mavi 4 harfli. Civcivler 9 harfli. Fırıncı 7 harfli bir kelime. Kuş 8 harften oluşuyor ve sonuncusu televizyon ise 10 harften oluşan bir kelimedir. Kendinize iyi bakın çocuklar. Görüşmek üzere.